Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle beraber ne yapıyoruz? Kötü doktordan kaçış Roblox oynuyoruz arkadaşlar. <coughs> Evet. Şimdi anam bu ne? Dur dur bir saniye. Şimdi bu kötü doktorumuz buraya deyince ölüyor muyum? Hayır. Bir sıkıntı yok yani burada değil. İşte bizi bu kötü doktor yakalayacak arkadaşlar. Videonun devamını gelmesi için kanala abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Yorumlarınızı da bekliyorum. Roblox'ta hangi lan? Ya of, yanlışa bastım. Arkadaşlar ben bunu halledip geliyorum. Çok uzun bir süre sonra geldim. Kapı kilitli diyor. Dur bakalım o zaman. Aa, bu mal nasıl geçti lan? Bu kapıdan nasıl geçti? Ha, anahtarı almış çünkü. Anahtarı alalım. K. Kay yani. Tamam. Şimdi hadi başlayalım arkadaşlar. Kim öldü lan? Anam bu ne? Adam öyle bir tedavi etmiş ki şeylerin ağzını kapat kanatmış. Nesne hani? Hadi lan. Bak senin yüzünden öleceğim ha. Hangisinden? Buradan mı? Tabii ki de. Çektik şeyimizi de inşallah valla. Öldüm. Çektik lan değil mi? Spawn point. Çektik lan değil mi? Vallahi çekmiş. Güzel. Öldüm. Ha ben niye bunu yapamıyorum ya? Vallahi garip. Abi ne oluyor? Oraları mı da inmeyeceğiz acaba? Oha. Oha. Oradan oğlum, oradan değil. Yok lan buradanmış. Neredeyiz şu an? Tamam. Kolay bir parkur. Deyip öldüm. Ya oğlum ben niye bu mal kızla iç içeyim ya? Yanlış anlamayın arkadaşlar. Bir dur sen aral. Ya bak bir yürü git Zehra. Oradan İrem geldi. Bu ne abi?
Vallahi ölmedim. Öldüm. Abi son parkurda da ölmek. Ya bak şimdi İrem Sun. Ah sana Zehra ana. Zehra Naz. Zehra Naz'mış adı. Pardon. İrem hmm, Rasu. Bak, abi bak bir yürü git İrem. Oh. Güzel çektik. Yok kanka. Değme de abi, değmeyeyim, bu ne ya? Ha ben nedense bir malım. İrem de şey yapamayacak galiba. Allah'ıma şükürler olsun. Yapamadılar vallahi. Değdi böyle diyecek. bin dokuz yüz seksen yedi kere adam state on üçte. Biz kaçtayız? State altı. State yediye geçeyim bari. Yürü be adamım valla. Bu ne? Bence sarı. Değilmiş. Bence mavi arkadaşlar. Bence yüzde yüzlük bir mavi. Eminim ki bu mavi bence. Dememiş miydim? Bu da mor. O havalı. Zaten yanlarında varmış. Buradan değil mi? Bu sefer buradan değil. Hangi kapı doğru? Bu değil. Bu değil. Bu. Bu. Anam bu ne? Ver ver. Yukarı tırmandım lan. Butona bas. Aa. Basılmıyor lan buna. Bir saniye basılmıyor. Buna basılmıyor ki. Garip vallahi. Bu ne? Adam bizi bıçaklayacak. Bir saniye. Bu ne ya? Bu ne? Bu.
Bu da, bu da, bu buton mu? Buton mu acaba? Arkadaşlar ben bunu yapıp hemen... Arkadaşlar işi buldum. Bir tane Melisa diye bir kız vardı. Bak. Bastık. Kapı açıldı. Hadi bakalım. Buna değmemiz mi? Bak değdim ya. Hmm. Melisa nerede ya? Bu mu? Kapı değil. Zaten belliydi olmayacağım. Koş koş koş. Lan. Allah'ım. Daha çok var ya. Abi ben niye bunu yapamıyorum? Geber lan. Şu kız bile geçti. Abi Ceren mi lan o? Ceren Mois. Ve yeni lider Ceren Mois. Demedim. Oh, bir an değdim zannettim. Kapıda değil. Bu kapı kaldı zaten bir tek. Diyor ki ne diyorsun lan? Abi bu ne? Abi ben ne yapacağım burada? Abi ne yapıyor bu ya? Arkadaşlar ben hayatımda böyle bir şey görmedim ki. Aa bu da mı? Aa kanalizasyon. Vallahi burada lan. Lan onları uyuyor doktor. Sakin sakin. Ceren Mois. Bu ne? Kutu. Basmamı istiyor. Bastım.
Anlamadım. Abi ne oldu buna ya? Vallahi çıldıracağım ha. Geliyorum arkadaşlar ben. İşi anladım. Oradaki düğmeye basıyoruz ve buradaki yol açılıyor. İşte budur. Kutulara değmemiz gerekiyor. Ama çok geride kaldık arkadaşlar yani. Yine burada bir kanalizasyon. Burası değil. Burası da değil. Kanalizasyon. Kimse var mıydı? Vallahi yoktu, koş. Nereden ha buradan? Ne diyorsun oğlum? Lan? Garip. Bence şu en sondaki kapı. Bence o. Bence bu kapı. Bu ne lan? Ha bu tövbe. Tövbe tövbe. Buradan görüldü çünkü. Korkuyorum. Çünkü ben hiç Allah demiştim, ben hiç böyle bir şeyler başaramam. Ve şu an birinciyim. Oyunu bitirdi galiba. yirmi state var galiba. Anam bu ne? Tövbe tövbe. Şu an liderim ve on beşinci state'e geldik. Adamın dişlerine bak. Bir de doktor. Değil mi? Kötü doktor diyelim. Anam bu ne? Abi niye oynayanların neredeyse hepsi Türk? Acaba? Yanlış oradan gitmiş. Aa tövbe tövbe. Arkadaşlar ben bunu hemen yapıp geliyorum. Arkadaşlar çok zordu. Buradan. Ay bu ne? Adamın yediklerine bak. Hepsi de bozulmuş gibi ya bunların. Değil mi?
Allah'ım bu ne? Çok yukarıdaymış ya. Efendim ya oğlum bir git ya. on dokuzuncu yerdeyiz artık. Abi bu ne? Hayır abi bu ne? Abi bu ne? Lan dur yavaş. Evet arkadaşlar oyun bitti mi? Aynen oyun bitti galiba. Aynen arkadaşlar evet oyun bitti. Oyun bitti. Oyunu bitirdik. Bu ne? Anlamadım. Bir, bir ödül ödül yok mu ya? Arkadaşlar garip bir şey neyse. Arkadaşlar kanala abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Sizleri çok çok seviyorum. Ee, görüşmek üzere. Bay bay. Dur biz şuna bir bakalım. Bu neymiş? Evet arkadaşlar görüşmek üzere. Bay bay. Kanala abone olun.